Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, elimde Ebubekir el-Hallal rahimehullah'ın Tabakatu Ashabil İmam Ahmed ibn Hanbel, İmam Ahmed'in öğrencileri, ondan rivayette bulunan zatlarla alakalı yazmış olduğu bir eserin bir kısmı var. Tabi kitabın bir kısmı e, muhtemelen kayıp. Bundan dolayı sadece bir kısmı basılmış. Burada e, Ebubekir el-Esrem rahimehullah'tan bahsederken İmam Ahmed'in öğrencilerinden diyor ki: فَسَمِعْتُ أَبَا بَكْرٍ الْمَرُّوذِي يَقُولُ قَالَ الْأَسْرَمْ. Ebubekir el-Merruzi rahimehullah diyor ki, Esrem rahimehullah şöyle demiş. Kuntu ahfazu yani el-fıkhe vel-ihtilaf. Ben fıkıh bir de ilim ehli insanların ihtilaflarıyla alakalı şeyleri ezberliyordum. Hatta yani bu fıkhı ezberlemek, hadisleri ezberlemek kadar mühim olduğu gibi ulema arasındaki ihtilafları ezberlemek de aynı şekilde mühimdir. İmam Ebu Hanife rahimehullah diyor ki: "A'lemun nasi a'lemuhum ihtilafen." İnsanların en bilgini, en alimi, ihtilafları en çok bilen kimsedir. Onun için Ebubekir el-Esrem rahimehullah diyor ki ben fıkıh ve ihtilafları ezberliyordum. فَلَمَّا صَحِبْتُ أَحْمَدَ بْنَ حَنْبَلٍ تَرَكْتُ ذَٰلِكَ كُلَّهُ. Ben Ahmed bin Hanbel'e öğrencilik etmeye başladığımdan itibaren ona musahabet etmeye, onun sohbetlerine, onun ders halkalarına katıldığımdan itibaren ben bunların hepsini bıraktım. وَلَيْسَ أُخَالِفُ أَبَا عَبْدِ اللّٰهِ إِلَّا فِي مَسْأَلَةٍ وَاحِدَةٍ. Ben bir mesele dışında Ebu Abdullah'a yani İmam Ahmed Rahimullah'a hiçbir meselede ihtilaf etmedim. Yani o ne dediyse ben de onu söyledim. İmam Ahmed'in mezhebine tabi olmaya başladım diyor. Ha, diyor ki ذَكَرَهَا الْمَرُّوزِي قَالَ فَقُلْتُ لَهُ فَلَا تُخَالِفْهُ اَيْضًا فِي هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ. Bunu Ebubekir el-Merruzi Rahimullah bize rivayet etmiş. Ee, ve diyor ki Ebubekir el-Merruzi, ben Ebubekir el-Esrem'e dedim ki aynı şekilde İmam Ahmed'e bu meselede de ihtilaf etme. Bu konuda da ona karşı gelme. He. Şimdi benim asıl bu videoyu çekmemin amaçlarından e, bir tanesi şu paragrafı dile getirmekti. Diyor ki: "Ve akhbarani Ebu Bekir İbn Sadakate kâle semi'tu Ebel Kasim İbn el-Hutteli kâle Diyor ki Ebu'l Kasım İbnül Hutteli rahimehullah dedi ki kadime raculun fekale li uridu raculen yektubu min kitabis salati ma leyse fi kutubi İbni Ebi Şeybete. İbni Ebi Şeybe'nin kitaplarında, tasnif etmiş olduğu eserlerinde bulunmaya, bulunmaması şartıyla ben bana namazla alakalı şeyleri bir araya getirecek, yani namazla alakalı rivayetleri bir araya getirecek ben birisini arıyorum dedi. Yani adam diyor ki ha, muhtemelen elinde İbn Ebi Şeybe'nin eserleri var veyahut İbn Ebi Şeybe'nin eserlerine vakıf. Bunun için onun eserlerinde bulunmayan, onun kaleme almamış olduğu namazla alakalı rivayetleri bana bir araya getirebilecek birisini arıyorum dedi. Kâle fekulnâ lehu ev fekâlu leyse leke illa Ebu Bekir el-Esrem. Biz Ebubekir el-Esrem'e gitmeni biz sana tavsiye ediyoruz. Yani bunu yapsa yapsa o adam yapar. Kâle feveccehe ileyhi varakan feketebe sittemi'eti varakatin min kitabis salah. Adam Ebubekir el-Esrem rahimullah'ın önüne bir kitap verdi veya yani bir defter diyelim, boş sayfalar verdi. Namazla alakalı tam altı yüz sahifelik rivayetleri bir araya getirdi Ebubekir el-Esrem rahimehullah. Kâle fenazarnâ feizâ leyse fî kitâbi İbni Ebi Şeybete minhu şey'un. Biz İbni Ebi Şeybe'nin kitaplarıyla Ebubekir el-Esrem'in yazmış olduğu o altı yüz sayfalık varayı, varakayı mukayese ettik. Bunları birbiriyle kıyasladık. Baktık ki İbni Ebi Şeybe'nin kitaplarında bunlardan hiçbir tanesi yok. Şimdi İbni Ebi Şeybe'nin musannefine baktığımız zaman, bu arada Musannef İbni Ebi Şeybe'nin şu kitap. yirmi altı ciltlik bir kitap. Tabi bunun beş cildi e, Fihris. Muhammed Avvame Hoca'nın tahkikiyle, Allah kendisini korusun, onun tahkikiyle yapılmış. yirmi altı cilt şeklinde basılmış. Yani bakın, kitap içerisinde birçok rivayete yer veriyor. Ama sadece namazla alakalı rivayet edilen eserlerin rakamlarına baktım. iki bin üç yüz doksan üç rakamından başlamış sayısından sekiz bin dokuz yüz elli sekiz sayısına kadar. Yani iki bin üç yüz doksan üç eserden başlıyor, sekiz bin dokuz yüz elli sekizinci esere kadar gelmiş. Bunun arasında tam altı bin beş yüz altmış beş hadis, eser, haber, sahabenin, tabiinin, tabi tabiinin sözleri mevcut. Bakın altı bin beş yüz altmış beş hadis sadece, yani rivayet sadece İbn Ebi Şeybe rahimehullah'ın musannefinde. Belki diğer kitaplarında namazla alakalı birçok rivayet daha var.
Sadece bu kitabında altı bin beş yüz altmış beş rivayetin dışında Ebubekir el-Esrem rahimehullah Resulullah'ın, sahabenin, tabiinin, tebe-i tabiinin kendisine naklolunan, kendisine nakledilen sözlerini ne yapıyor? Bu adama yazıyor altı yüz sahife, altı yüz varaka ve bu altı yüz sahifenin hiçbir tane içindeki rivayetlerden hiçbir tanesi İbn Ebi Şeybe'nin kitaplarında bulunmuyor. Yani biz İbn Ebi Şeybe rahimehullah'ın altı bin beş yüz küsür rivayeti bir araya getirmesine mi şaşıralım? Yoksa Ebubekir el-Esrem'in çıtayı biraz daha yükseltip İbn Ebi Şeybe'nin kitaplarında bulunmayan altı yüz sahifelik sadece namazla alakalı varid olan rivayetleri nasıl bir araya getirdiğine mi şaşıralım? Aslında siz belki bunlara şaşırıyorsunuz. Asıl şaşırmamız gereken, asıl kendimize örnek almamız gereken başka bir şey var. O da bakın bu paragrafı okumadan evvel bir şey okudum. Ebubekir el-Esrem rahimehullah diyor ki ben fıkıhla alakalı, ihtilafla alakalı şeyleri ezberliyordum ta ki İmam Ahmet'e musahabet edene kadar. Onunla arkadaşlık edene kadar. Ne zaman ki ben onunla arkadaşlık etmeye başladım, ben bunları ezberlemeyi bıraktım. Niçin bunları ezberlemeyi bıraktım? Çünkü İmam Ahmed rahimehullah'ın mezhebine tabi oldum diyor yani. İmam Ahmed rahimehullah ne diyorsa ben de onu söylüyorum diyor. Yani bakın burada günümüz talebelerinin alması gereken bir ders var. O da şudur ki şunu kabul etmemiz lazım. İmam Ahmed, İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, İmam Malik vesaire diğer imamların hepsi, sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'inin hepsi Allah'ın kitabı ve Resulünün sünnetini sallallahu aleyhi ve sellem bizden daha iyi anlıyorlar idi. Onlar Allah'ın kitabını ve Resulünün sünnetini amele geçirme hususunda bizlerin öncüleri idi. Onlar bizlerin önderleri idi. Ve bunun için bakın yani Ebubekir el-Esrem rahimehullah, emin olun günümüzde ben hadisçiyim diye geçinen, günümüzde ben fıkıhçıyım diye geçinen birçok adamın, hatta belki hepsinin üzerinde daha fazla rivayetleri biliyordu, daha fazla alimlerin ihtilaflarını biliyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin daha fazla hadislerini ezberlemişti. Allah'ın kitabına onlardan daha fazla vakıf idi. Ama ne dedi? Dedi ki ben İmam Ahmed'in mezhebine tabi oldum. Eğer ki bir mezhebe tabi olmayacak, e, olmamaya layık birisi varsaydı o da e, muhakkak Ebubekir el-Esrem rahimehullah olacaktı. İmam Taberani rahimehullah, El-Mu'cemul Kebiri, El-Mu'cemul Evsat, El-Mu'cemul Sagiri, kendisinin yani sadece bu kitaplar, onun dışında Müsned-ü Şami'ni, Kitab-ı Duası vesairesi, yani İmam Taberani rahimehullah'ın ne kadar geniş bir hadis hafızası olduğuna şehadet eden eserleridir bunlar. Ama İmam Taberani rahimehullah, İmam Ebu Hanife'nin mezhebine tabiydi fıkıhta. Aynı şekilde daha yeni zikrettik Ebubekir el-Esrem rahimehullah bu kadar ilim sahibi olmasına rağmen İmam Ahmet'in rahimehullah mezhebine tabi oldu. Aynı şekilde Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah'a baktığımızda bu kadar geniş bir fıkıh e, aklı var, bu kadar geniş bir zekaya sahip, bu kadar fazla ilmi var, kendisi neredeyse içtihad edebilecek seviyede ama İmam Ahmet'in mezhebine tabi olduğunu söylüyor. Yani baktığımız zaman bunlar aslında bizim örnek almamız gereken davranışlardır. Bunlar bizim örnek almamız gereken şeylerdir. Yoksa biz haşa İmam Ahmed, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ebu Hanife bu adamlar la yus'el, yani kesinlikle sorgusuz sualsiz insanlardır demiyoruz ki. Haşa bunu söyleyen e, Allah'ın ayetine muhalefet ettiği için kafir olur. Allah Azze ve Celle diyor ki la yus'elu amma yef'alu ve hum yus'elun. Allah yaptığı şeylerden sorumlu tutulmaz ama onun dışında her şey yaptığı şeylerden sorumlu tutulacaklar yani. Ama biz şunu söylüyoruz, diyoruz ki bu adamlar kendi hayatlarını ilme vakfetmişlerdi. Bu adamlar ilim, bu adamlar zamanlarının tümünü ilme harcıyorlardı. Bizim gibi gaflet içerisinde olan insanlar değillerdi belki bu hususta. Onun için biz diyoruz ki biz bu adamların mezhebine tabi oluruz. Biz onun için diyoruz ki şu an günümüzde mezhepsizlik Allah muhafaza insan, insanı çok farklı yerlere götürür. Yoksa e, herkes selefe tabi oluyor. Bu adamlar zaten selefin ta kendileri. Seleften bir tane adamın biz mezhebine tabi oluyoruz yani. Allah Azze ve Celle onlara rahmet eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri onların yolundan ayırmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.